Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. altıncı sınıf sosyal bilgiler dersiyle karşınızdayız. Yanımızda Şerivan hocamız var, Kartal Başarı Merkezi'nden. Güzel bir konu anlatacaksınız bize bugün.
Evet, bugün Türkiye'nin göreceli konumunu anlatacağız.
Aslında öncekiler de güzeldi de bu da güzel, o yüzden <laughs> diyorum, tamam.
Evet, bu, bu da güzel. <laughs> Bir yerin dünyadaki diğer yerlere göre olan konumuna biz ne diyoruz? Göreceli konum. Yani işte kıtalara, denizlere, komşu ülkelere, ticaret yollarına ve doğal özelliklerine göre göreceli konumu belirliyoruz.
Hı hı. Tamam, çevirdim.
Evet, bir de göreceli konum bize neyi sağlıyor? Mesela kıtalar arası bir köprü. Türkiye, Asya ile Avrupa arasındaki bir kesişim noktasındadır.
beş numara bir ülkeyiz biz burada.
Evet.
on numara pardon, beş numara.
Üç tarafı aynen değil mi?
<laughs>
<laughs> On numara. Üç tarafı denizlerle çevrili. İşte biliyorsunuz ki kuzeyde Karadeniz, batıda Ege Denizi, güneyimizde ise Akdeniz var.
Evet.
Boğazlara sahibiz. İşte Çanakkale ve İstanbul Boğazları. Bu Karadeniz'e, Akdeniz'e bağlıyor. Bu da Türkiye'nin stratejik önemini ne yapıyor? Arttırıyor.
Köprülerimiz de var rengarenk.
Evet. Komşularımız var.
Hı hı.
Şimdi doğuda Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan. Tabii Azerbaycan'a bağlı bir Nahçıvan var.
Hı hı.
İran, güneyde ise Irak, Suriye, batımızda Yunanistan ve Bulgaristan. Bu ülkelerle de siyasi, kültürel ve ekonomik ilişkilerimiz gelişmiştir.
Hı hı.
Bir de ulaşım yolları. Şimdi biz doğu, batı ve kuzey-güney doğrultusundaki kara olsun, hava olsun, deniz yolları Türkiye'den geçer ve enerji boru hatları, yani doğal gaz olsun, petrol boru hatları olsun bizim ülkemizden geçtiği için stratejik önemimizi ne yapıyor?
Hı hı.
Önemli kılıyor. Jeopolitik önemimiz e, Orta Doğu, Kafkasya, Balkan, Balkanlar ve Akdeniz arasında yer aldığımız için bu bizim ülkemiz için hem siyasi olarak hem ekonomik olarak ve askeri açıdan bizi ne yapıyor? Önemli kılıyor.
Aslında bu e, lokasyon nedeniyle aslında çok avantajlı bir konumdayız.
Hı hı.
Neden? E, Avrupa ile e, Asya, Arap ülkeleri arasında tam ortada kalmışız. Her bir kültürden istifade etmişiz.
Hı hı.
Kahverengi daha iyi yazıyor bu arada hocam.
Hı hı.
Her bir kültürden istifade etmişiz. Özellikle yemek çeşitliliği bu noktada çok.
Evet.
Ege'ye bakarsanız biraz daha böyle İtalya, Yunanistan tarzı yemekler. Hatay bölgesine bakarsanız biraz daha Arap yemek. Güzel e, çeşitlilik oluşmuş ülkemizde, onu söyleyelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi görece, göreceli konumun sonuçları.
Hı hı.
Şimdi ulaşım ve ticaret noktasında bize önemli katkılar sağlar. Çünkü İpek Yolu ve enerji hatları ne dedik? Bizim ülkemizden geçiyor.
Hı hı.
E, turizm, Türkiye hem doğal güzellikleri hem de tarihi eserleriyle dikkat çeken bir ülke. Tarım ve iklim çeşitliliği, değil mi? Farklı denizlerimizin olması ve farklı yükseltilerin olması tarım çeşitliliğini bizim ülkemizde arttırmıştır.
Hı hı.
Kültürel etkileşim, biz e, farklı medeniyetlerle komşu olmamız, az önce sizin de söylediğiniz, bizim ne yapmıştır? Kültürel çeşitliliğimizi yine ne yapmıştır?
Hı hı.
Arttırmıştır. Stratejik önem, Siyasi ve askeri açıdan dünya devletlerinin ilgisini çeken bir konumdayız.
Hı hı. Bu notların hepsi P D F olarak aşağıdaki linkte ücretsiz bir şekilde var arkadaşlar. Mutlaka indirin, çalışın. Buyurun hocam.
Evet, bir de dünyada konuma bakalım. Şimdi güney ve kuzey yarımküre, bir de ekvator kavramlarına bakalım. Şimdi ekvator ne demek? Dünyayı iki eşit parçaya bölen hayali çembere biz ne diyoruz? Ekvator diyoruz. Sıfır derecesi olarak yani enlemdir.
Noktası. Hı hı.
Kuzey yarımküre ise ekvatorun kuzeyinde kalan kısma biz ne diyoruz? Kuzey yarımküre.
Hı hı.
Türkiye nerede kalıyor? Kuzey yarımkürede kalıyor. Güneyde ise ekvatorun güneyinde kalan e, bölge ise biz güney yarımküre diyoruz.
Hı hı.
İşte mesela Brezilya, işte Güney Amerika.
Şöyle çizelim.
Hı hı.
Dünyada hafif bir eğiklik var ama onu göze almayacağım.
Evet.
Şöyle Pokemon topu gibi düşünün. Şurası ekvator arkadaşlar. Burası kuzey yarımküre, şurası kuzey kutup alanı. Burası güney yarımküre, güney kutup alanı var.
Evet, onları zaten öğreteceğiz hocam.
Ee, şuradaki bölgelerde şunu özellikle söylemek istiyorum hocam.
<laughs> Hı hı.
Çok tatlı bir yerdeyiz.
Evet.
Yani iklimin soğuk olduğu yerler de var, sıcak.
Evet.
Ekvatora yaklaştıkça sıcaklık artıyor.
Sıcakları göreceğiz.
Kuzeye giderseniz Karadeniz falan genel tamam bir şekillerle dolayı da e, yağışı falandır ama biraz daha serin.
Hı hı. Evet.
Ege'ye doğru indikçe, Akdeniz'e indikçe daha sıcak yerler. O yüzden mü- müthiş bir ülkedeyiz yani.
Evet. Evet. Şu an zaten görüyorsunuz. Kuzey yarım küresi, güney yarım küresi, işte ekvator çizgimiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu da meridyen, yani evet başlangıç meridyeni Londra'nın Greenwich kasabasından geçiyor.
Başlangıç meridyeni. Hı hı.
Kutup nok- noktalarımız bir de.
Hı hı.
Şimdi bir de bir yerin coğrafi koordinatlarını belirlemek için üç adım yol izliyoruz. Bir kere ekvatora göre konumu tespit ediliyor. Şimdi paralel dereceleri kuzey, az önce ne dedik?
Hı hı.
Kuzeye doğru artıyorsa neredeyiz? Kuzey yarımküredeyiz. Güneye doğru artıyorsa neredeyiz?
Güney yarımküre.
Güney yarımküredeyiz. Ya da başlangıç meridyeni, yani Greenwich'e göre konumumuzu belirliyoruz.
Hı hı.
Doğuya doğru artıyorsa doğu yarımküre, batıya doğru artıyorsa batı yarımküre olduğunu söylüyoruz. Yani koordinatları belirlenen yerin uç noktalarından geçen paralel ve meridyen dereceleri.
Hı. Paralel meridyen kavramlarını biliyorlar değil mi öğrencilerimiz?
Ee, biz bir sonraki videoda onlara öğreteceğiz.
Tamamdır.
Evet.
Ki sayfada da geldik.
Burada da zaten az önce anlattığım e, adımlar gösteriliyor hocam.
Hı hı.
Hı hı.
Peki.
Şimdi aşağıdaki ifadelerin doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazacağız hocam.
Tamam. Türkiye, Asya ve Avrupa kıtalarının kesiştiği bir noktada yer alır. Doğru.
Evet, doğru.
Ulaşımı ve ticareti etkiler diyor. Üç tarafının denizle çevrili olması. Evet, özellikle gemiyle ticaret yapan ülkeler Akdeniz'den geçer. Bazen Karadeniz üzerinden Ukrayna, Rusya taraflarına giderler.
Hı hı hı. Bunlar hangi konumu oluyordu hocam?
Bunlar e, özel konumu ne deniyordu bize?
Evet, özel, göreceli.
Özel konumu, göreceli.
Hı hı.
Türkiye'nin doğusu batısına göre güneşi daha geç görür. Hayır.
Evet.
Güneşi daha önce görür doğu.
Evet, çünkü güneş nereden doğar hocam?
Doğudan doğar.
Evet.
Ama tersi yatırabilecek bir şey. Doğu daha soğuktur çünkü bizde.
Evet.
Güney illeri, batı illeri daha sıcak.
<laughs> Orasının yükselti farkıyla alakalı.
Yükseltiyle alakalı. Türkiye'nin konumu iklim, tarım ve nüfus dağılışı üzerinde etkilidir. Elbette ki.
Evet.
Yani iklim en basitinden orta kuşakta yer aldığımız için mükemmel, harika bir iklimimiz var. Ben çok seviyorum iklimimizi.
Hı hı.
Türkiye'nin kuzeyinde Karadeniz, güneyinde Akdeniz bulunur. Doğru.
Doğru.
Bir yanlışla turu tamamlıyoruz.
Evet, aslında burada öğrenmek maksat.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin göreceli konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Asya ile Avrupa kıtaları arasında yer alır.
Bunu hep söylüyoruz zaten.
Evet.
<laughs>
<laughs> Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi ile çevrilidir.
Doğru.
C. Enlem ve boylamlara göre mutlak konumu belirlenir.
Mutlak konumu doğru. Bütün yerler mutlak konumu. Mutlak konum nedir? Matematiksel konum mu oluyor?
Evet, biz göreceli konum diyoruz. Yani özel konum diyoruz aslında.
Ha, bu göreceli diyor.
<laughs> Evet.
Tamam. Göreceli istiyor bizden. Mutlak konum enlem boylam şey yaparım mı?
Evet.
Göreceli konum ile ilgili değil bu.
Hı hı. Son şıkkımızı da okuyalım. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. O zaman ne oluyor hocam?
Evet.
Evet.
Doğru cevap C şıkkı diyoruz. Hocam ağzınıza sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.